Hani kötü bir şey olacağı zaman insanın içine doğar ya. Öyle bir şey. Ne bileyim içim rahat işte.
Çok harika bir iş çıkardınız. Bravo. Yani Rafet Koroğlu'nun başımıza kakacağı bir iş çıkardınız.
Dizinin yeni bölümünde Canan ortalığı birbirine katacak. Yeni bölümde Feride Nalan'a haksızlık yaptığını anlayacak. Nalan ve Sedat henüz evlenemeyecek. Rafet Muzo'nun Nalan'a ilgi duyduğunu anlayacak. Canan Nalan ve Sedat'ı ayırmak için yeni bir plan yapacak. Yakında Muzo Nalan'a ondan hoşlandığını söyleyecek. Önümüzdeki bölümlerde Rafet Sedat'ın Canay'la birlikte olduğunu öğrenecek. Bu dönemde Sedat ve Muzo arasında sorunlar yaşanacak. Yakında Sedat'ın gerçek yüzünü gören Nalan kendini öldürmek isteyecek. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.